Merhaba arkadaşlar. Kurumsal deneme yayınları Veri T Y T Biyoloji soru çözümünü şimdi beraber yapacağız arkadaşlar. on beşinci soruda diyor ki aşağıdaki tabloda üç farklı organik bileşik çeşidine ait bazı özellikler verilmiştir. Şimdi baktığımda, incelediğimde birinci bileşikte azot var, sindirime uğramıyormuş, düzenleyiciymiş. Ben buraya vitamin yazabilirim arkadaşlar. Vitaminlere uyuyor sanki. Şu an kendim bir çıkarım yapmaya çalışıyorum. Vitaminler uyabilir. İkinci bileşikte e, azot yokmuş, sindirime uğrayabiliyormuş, düzenleyici olabiliyormuş. O zaman buraya e, karbonhidratlardan bahsedebiliriz. Sonra üçüncü bileşik azot bulunduruyor, sindirime uğruyor ve düzenleyici oluyor deyince bunların hepsinin bir arada olduğu bir şey aklıma geliyor. O da protein. Şimdi arkadaşlar buna göre baktığımda tek tek artık inceleyebilirim. Hocam buna göre numaralı bileşiklerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılabilir diye sormuş. Birinci bileşik enzimlerin apoenzim kısmı bölgesini oluşturur diyor. Arkadaşlar apoenzim kısmı protein yapılıdır. Vitaminler orada görev almazlar. Bir çıkartamam. Bir gibi bir yanılgı olmuş oluşmasın. Bu yok. İkiye geçtiğimde ikinci bileşik solunumda enerji kaynağı olarak kullanılabilir. Evet, karbonhidratları enerji kaynağı olarak kullanabiliriz. Üçüncü bileşiğin yapısında peptit bağları vardır. Proteinlerin kendi aralarında, yani aminoasitler arasında peptit bağı içerir. Bu da doğrudur. İkinci ve üçüncü bileşik sadece bitki hücrelerinde sentezlenir diyor. Ee, karbonhidratların sentezi bitkilerde gerçekleşir, doğru, ama ribozom bütün canlılarda olduğu için protein sentezini bitkilerde, hayvanlarda gerçekleştirebilir. Bu da yanlış olmuş. Buna göre arkadaşlar cevap rahatlıkla C seçeneği çıkıyor. on altıncı soruya geldiğimizde Golgi organeli ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar baktığımızda granülsüz endoplazmik retikulumlar tarafından Golgi oluşturulur. Evet doğru. Çünkü granülsüz endoplazmik retikulumdan oluşmuştur kendisi. Birçok granülsüz endoplazmik retikulumdan hatta. Salgıları paketleyerek salgı kofulu oluşmasını sağlar. Evet doğrudur. Lizom organı içerisindeki enzimlerin üretilmesini Golgi değil ribozom sağlar. O yüzden bu yanlış olacak. Yani üç öncülünü direkt eleyebilirsiniz. Sonra sadece hayvan hücrelerinde bulunur demiş. Golgi organı sadece hayvan hücrelerinde bulunmaz. Bitki hücrelerinde bulunabilir. Hatta ara lamel oluşumunda direkt Golgi görev alabilir bile bitkilerde arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız A seçeneği çıkar.
O soru da güzel bir soru. Aşağıdaki şekilde bir amipte meydana gelen madde geçişleri gösterilmiştir demiş. Potasyumun içeriye geçişi gösterilmiş. Glikozun içeriye geçişi gösterilmiş. Gazların yani karbondioksitin dışarıya çıkışı gösterilmiş. Proteinin içeriye alınması gösterilmiş. Canlı zaten amip. Diyor ki amipte meydana gelen bu madde geçişleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakıyorum. Potasyum iyonlarının hücre içine alınması sırasında A T P harcanabilir diyor. Şimdi arkadaşlar A T P harcanabilir çünkü iyonları içeriye alırken özellikle az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru alıyor olabilir. Böyle bir durumda A T P harcaması gerekebilir. Olaya bu açıdan bakabiliriz. Glikozlar hücre zarındaki porlardan geçerek hücre içine alınır diyor. Evet doğru. Glikozları direkt porlarla içeriye alabilir amip. Proteinlerin hücre içine alınması sırasında hücre zar yüzeyinde küçülme gerçekleşir diyor. Şimdi düşündüğünüzde proteinler polimer yapılı, yani büyük yapılı. O yüzden burada bir endositoz olayı var. Endositozda içeriye giren protein oradan bir miktar zar yüzeyinde kopma meydana getireceği için küçülme gerçekleşir. Bu da doğrudur. Karbondioksitin dış ortama atılması difüzyonla, zaten gazların tamamen giriş çıkışı difüzyonla gerçekleşir. Hücreye alınan proteinler doğrudan yapısal olarak kullanılamaz. Proteinler sindirilir, amino asitlere çevrilir. Yani hidrolizi gerçekleşir. Anca sonrasında yapısal olarak kullanabilecek hale getirebiliriz arkadaşlar. O yüzden bu çok güzel bir soru aslında. Hem yorum içeriyor hem de bütün madde geçişlerini görmenizi sağlamış. on sekizinci soru. Bir ailede hemofili erkek çocuğu bulunduğuna göre diyor. Şimdi arkadaşlar şuradan çok şey çıkıyor aslında. Hemofili hastalığı X kromozomu üzerinde taşınan bir hastalıktır. Ve ben bunu eğer yazmam gerekiyorsa bu çocuğu X üzeri küçük r Y şeklinde bir yazmam lazım ki baştan sınavda rahat edebileyim. Yani öncülleri rahatlıkla düşünebileyim. Şimdi baktığımda bize demiş ki tespitlerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bakıyorum. Ama şunu da biliyorum altyapı olarak. Y'yi daima babadan alır. X de bu durumda sadece anneden gelebilir. Bu bilgi de var. Sonra diyor ki babasının hemofili hastası olduğu diyor. E, Y'yi babadan almış. Yani Y'yi babadan almış. Babanın hasta mı sağlıklı mı olduğunu kesin bilemem. Daha bakın birinci öncül daha şimdiden gitti bile. Sonra annesinin hemofili geni bulundurduğu. Bakın hemofili genini bulundurduğu kesin. Ha hemofili hastası mı taşıyıcısı mı bilemem. Yeni olacak erkek kardeşlerinin de hemofili hastası olacağı diyor. Şimdi arkadaşlar anne hemofili hastasıysa doğru. Ama anne hemofili hastasının taşıyıcısıysa yanlış.
Yani kesinlik verebilir miyim bu konuda da? Veremem. Zaten üç de gitti gördüğünüz üzere. Şimdi bakıyorum. Annesinin hemofili olduğu. Annesi hemofili de olabilir. Hemofili hastalığının taşıyıcısı da olabilir. O yüzden buna da bir kesinlik veremem. Zaten böylelikle D seçeneği de gitmiş olur. Rahatlıkla hocam cevap B seçeneği diyebilirsiniz. Güzel bir soru. Hem bilgi içeriyor hem de yorumlamanızı cidden güzel şekilde yapmanız lazım. on dokuzuncu soruda diyor ki canlılarda sentezlenen bir enzimin kimyasal yapısı bozulmadan veya enzim eksilmeden yenileri sentezlenmez. Bu duruma bağlı bazı enzimler kısa zaman aralığında, bazıları ise uzun zaman aralığında sentezlenir. Yani burada aslında şunu, enzimlerin tekrar tekrar çalışabilme özelliğinden bahsediliyor aslında birazcık. Buna göre aşağıdaki olayların hangisinde kullanılan enzim çeşitlerinden hangisi kısa zaman aralığında sentezlenir? Yani hemen e, kullanabileceğim ve bunun sonucunda denatüre olan, yani tekrardan artık kullanamayabileceğim hale gelmesi lazım. Bakıyorum. Hücresel solunumda A T P üretimini sağlayan enzim, yani A T P sentez enzimi. Arkadaşlar A T P sentez enzimi sürekli üretilmez. O yüzden kısa zamanda da sentezlenmez. Bu zaten olmaz. Bütün hücrelerde aktif taşıma olayı gerçekleştiren enzim diyor. Bu enzimleri aktif taşıma olayında kullandığım enzimleri kesinlikle tekrar tekrar kullanırım. Çünkü zarar görmüyorlar. Klorofilli canlılarda fotosentez olayında kullanılan enzimler diyor. Arkadaşlar kesinlikle fotosentezde kullandığınız enzimleri de tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Çünkü zarar verecek bir durum yok. Saprofit canlılarda hücre dışındaki besinleri sindiren. Şimdi bakın, hücre dışındaki besinleri sindiren enzim diyor. Hocam sürekli beslenme yapacağı için saprofit canlı sürekli enzim sentezleyip bunu egzosozla dışarıya bırakıp polimer besinleri monomere çevirdikten sonra içeriye alması lazım. Bakın bu saprofit canlılar için bir adaptasyon şeklidir aslında. Sinir hücrelerinde uyartı taşınmasında kullanılan enzimler diyor. Buradaki enzimler de arkadaşlar tekrar tekrar kullanıldığı için uzun zaman aralığında sentezlenen enzimlerden biridir. Bu da bakın çok güzel bir yorum sorusuymuş aslında. yirminci soru diyor ki bir mantar türünün normal bireyleri glikoz ve mineral bulunan besin kültür ortamında, yani B K O'da çoğalabilmektedir diye bilgiyi vermiş. Bu türün sporları mutasyona uğratıldıktan sonra farklı kültür ortamlarında çoğalma durumları gözlenmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar normal durumlarda demişti ki zaten bakteri kültür ortamında büyüyor. Ben vitamin de koymuşum, tekrar gelişmeye devam etmiş. Biyotin amino asidi koymuşum, hala gelişmesi var. Birinci mutasyonlu grup sadece, bakın sadece biyotinin olduğu ortamda gelişmesini sağlamış. Diğerlerinde gelişmesi yok.
Sonra ikinci mutasyonlu grupsa ne bakteri kültür ortamında, yani basit kültür ortamında büyüyebilmiş, ne ekstra vitamin eklediğimde herhangi bir gelişme göstermiş, ne de ekstra biyotin amino asidi eklediğimde bir gelişme göstermemiş. Şimdi buna göre diyor hangi yargıyı çıkartabilirim demiş. Bakalım. Normal mantarlar glikoz ve mineralleri kullanarak ihtiyaç duyduğu organik molekülleri sentezleyebilmektedir. Doğru. Zaten diyordu normal bireyler glikoz ve minerallerin bulunduğu basit kültür ortamında çoğalabilmektedir diyordu. Zaten bize en başta tablonun bile verilmeden önce zaten öncülde bana verilmişti. Bir kesim vardır. Sonra bakıyorum. Mutasyonlu birinci grup mantarlarda biyotin aminoasiti sentezleten genin yapısı bozulmuştur ki dışarıda biyotin geldiği an gelişimini sağlayabilmektedir. Bu da kesinlikle doğru. Tabloya bakarak bunu çıkartabilirim. Mutasyonlu ikinci grup mantarlarda vitamin sentezinden sorumlu genlerin yapısı bozulmuştur. Şimdi arkadaşlar bozulsaydı dışarıdaki vitamini alır, gelişimi burada sağlanırdı. Ama burada gelişim yok dediği için üçüncü öncülü maalesef doğru olarak kabul edemiyorum ya da tablodan böyle bir sonuç çıkar diyemiyorum. Buradan da cevabım rahatlıkla B seçeneğidir diyebilirim. Bu da mesela çok güzel bir tablo okuma artı başta verilen öncülü doğru şekilde yorumlayabilmenizi aslında gösteriyor arkadaşlar. Eğer anlamadığınız, sıkıntı çektiğiniz bir soru olursa yine istediğiniz zaman sorabilirsiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.